Kanala abone olmayan herkesi g***den s**eyim. İyi günler.
Okey. Çık çıkabilirsin çıkabilirsin. Zaten onları toplamda otomatik olarak bitiyor yanlış değilsem. Bir tane dışkı, iki tane para çantası kaldı abi bak. Ee, bir tane de hediye kalmış. Arkasını dönebiliyor bu arada, haberin olsun.
Kapıyı açamıyor dediydi.
Hı? Açamıyor olması lazım. Kapının içinden geçiyor mu onu bilemem ama. Aç koştun. Direkt karşı. Orada hala orada duruyor abi. Niye girdiğin yerlere giriyorsun abi?
Ha, buraya girdin mi?
Hızlı bitir şu oyunu. Buraya girdin. Tamam tamam. Tamam tamam. Oraya da girdin. Ay oraya kapı kilitli zaten.
Gerizekalı. Ya yarak girdim.
Canını götürüyor abi sadece. Oraya git bir tane para çantasını al bitirirsin. Bir tane de bok alman lazım gerçi. Kaç. Ha?
Mal merdivene sığmıyor ki.
Ha?
Hey, önlü arkalı kovalıyorlar.
Abi koş. Koş koş. Jumpscare yok, jumpscare yok merak etme. Koş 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 koş. Bir tane para çantası bir tane de bok bulman lazım acil.
Oğlum vuruyor. Nasıl vuruyor?
Nasıl vuruyor lan o? Lan çık çık tamam kaç kaç. Paranı.
Bliyat motherfucker.
Oraya saklan bakayım. Aa, az önce şöyle bir sıkıntı yaşamadı Allah Allah.
Ben kimsenin yaşamadığı şeyleri yaşarım <laughs> amına koyayım ya.
<chuckles>
Üf, göte bak, göte bak, göte bak. Sağ.
<chuckles> Doğum günü hediyem vallahi abi.
Böyle doğum günü hediyesinin amına koyayım.
Bliyat. Bak hediye topluyorsun işte.
Benim ne toplamam lazım?
Bir tane, bir tane para çantası, bir tane bir tane bok, bir tane para çantası abi.
Bir tane bok. Boku nereden bulacağım?
Oluyor yerlerde. Gezsen anlayacaksın zaten.
Aha, para çantası.
Al. Hah, bir tane tam bir tane bok oldu geriye.
<gasps> Ananı sikeyim, bu ne?
Anam.
Bana bundan kimse bahsetmedi amına koyayım.
Ben de bilmiyordum abi kusura bakma. <chuckles>
Bu neydi oğlum? <laughs>
İn aşağı.
Ya havle ya.
<laughs>
Ananı sikeyim. Ey piç.
<laughs> Ya ben de öyle bir şeyden haberim yoktu benim kusura bakma.
Oyunda senin ne işin var amına koyayım?
<chuckles> Azra'ydı o bu arada. Ayıp ediyorsun.
Oğlum bence bir tane bok burada var. Ananın amına koyayım, sıkıştım.
İşte.
Abi çık, çıkamıyorum.
Dur çık çık. Abi çık çık. Abi çık gideceğim ben gideceğim. Çık çıkamıyorum.
Ya yapacağınız oyunu sikim, bu nasıl bir oyun la?
Lan ne var ki lan?
Adam ne yapıyor lan? Takla attı amına koyayım. Baba. Aynen ananın amına koyayım.
<chuckles> Hele gör abi.
Çok yaşa. Ama bana böyle oyunlar alma. <laughs> Bu hala takla atıyor amına koyayım.
<chuckles> Aşağı in aşağı koş koş aşağı in. Abi koşman lazım bu oyunda. Senin koşmazsan gidiyor. Bak geliyor koş.
Lan eğiliyor.
Koş. <chuckles> Bir giremedi.
Sormam.
Ne oluyor?
Çok çok bir evuzu besmele çekerim, bir nas felak olurum, anan sikilir siktir olup geberir gidersen orospu çocuğu. Senin de zayıf noktaların var.
Bir tane bok bulman lazım acilen.
Ben sıçtım zaten altıma.
<chuckles>
Bu nasıl ses efektleri amına koyayım?
<chuckles> Abi bok, bok bulacağım, bok bok.
Nerede oğlum? Bir tane bok. elli tane hediye.
Gez bok bul. Gez bok bul.
Aynı sen.
<laughs>
Oğlum nerede olabilir ki bok? Buraya girebiliyor mu? Yok. Selamünaleyküm. Abi ya git ya gel ya
Ya az ya çok ya var ya yok.
bir şey yap. Bu ne yapıyor? Hala bu takla atıyor. Bunun yanından geçebiliyor mu?
Abi koştum. Koştum. Koş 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 koş.
Çek şuradan ananı sikerim şimdi senin olsa senin götünü mü bekleyeceğim ben ya.
Koş koş koş.
Hala hediye kutuları çıkıyor ama olsun.
Koştum.
Lan çık şuradan.
Koş koş.
Bok bulacağım diye aklım çıkıyor.
Koş.
Lan çek. Aha buldum. Buradaymış.
Aha bok.
Kim buraya sıçar ki amına koyayım?
Tamam alta in aşağı in aşağı in. Koş koş.
Ya koşmasam ne olur? Aa bitti lan böyle.
Aha, sıradaki bölüme geçiyorsun abi. Canavarlar çoğalıyor, haberin olsun.
Çoğalsın amına koyayım.
<chuckles>
<laughs> Tiplere bak amına koyayım.
Oh, I'm fucking coming. This thing.
Было дано поручение, послушайте внимательно, было четко и ясно сказано, что эти деньги
Bu kim am?
Где-то тридцать с
<chuckles>
за работу, а не за какие-то часы, минуты
<chuckles>
Bunlar ne alaka amına koyayım?
и так далее. Были названы конкретные цифры этих платежей.
Geç şunları ya.
тридцать.
Bence bu oyuna konulması gereken ana karakter konulmamış. Ben bunu çok zayıf buluyorum. Şu oyunun sesini bir tık kısamıyor mu?
Şarkı çok iyi değil mi abi?
Fazla.
Bak Trump var orada. Sağda.
Ha? Ananı sikeyim. Hey.
Hazır mısın?
Değilim.
Kaçmak zorundasın. Saklanma yeri yok burada.
Allah belanı <laughs> versin ya. O ne lan?
<chuckles>
O ne? O ne amına koyayım?
Çok yaklaşma istersen.
Ya ne yapabiliyor? Öldürmüyorlar ki bunlar oğlum.
Ö- öldürmüyorlar ya, vuruyorlar abi, canın var bak.
Ha işte. O ne amına? Akraba evliliği lan bu. Amca kızı gel <laughs> sikecek.
Ben bir ishal olmuşum var ya.
<chuckles>
Allah. E Fight geliyordu en son, ne oldu?
Bu ne amına koyayım? Bu ne oğlum?
Yok bunu oynasın süper.
Oo hepsi saldırıyor. Gelin amına koyayım, hepiniz gelin. Bu ne amına koyayım?
Ondan sonra Fall Guys dedik bak ona.
<laughs>
Abi gelirler.
Abi dur abi ya. İki bir şey toplayacağız. Bu hadi göt, bu ne? Onun olduğunu ben de bilmiyorum.
<chuckles> Eğil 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 gir.
Aa, buraya girebiliyor mu lan? Lan bir dur lan. Aa öl öldürüyormuş.
Anam.
Aa.
Lan ana.
Aa dev bir bok.
<chuckles> Bu şarkı çok güzel ya. Bu şarkının ismi lazım bana.
Oğlum ben ölebiliyormuşum. Ben bunu niye söylemediniz ki?
Canın gidiyor işte.
Şu hala çok iyi ya.
<chuckles>
Aa bir de Putin'in yüzünü koymuşlar.
<chuckles>
Aa.
Ne oluyor amına koyayım? Bir dur amına. Ya abla sen beni nereden gördün amına koyayım ya?
Gerçekten
Sen ne yapıyorsun?
В Гааге находятся флешки.
Onunu sikeyim, tipini sikeyim, ne çirkin bir şeysin sen.
<chuckles> Gir dolaba gir, gir dolaba.
Aynı Azra. Giremedim. Hala kovalıyor.
<chuckles> Vuruyor abi. <chuckles> Kafayı yiyorum, çok iyi oynuyorsun abi, devam.
Ya ananı sikerim ha. Nice. Ay ananın amına koyayım, bu da geldi.
<chuckles>
Best. Ne oldu? Stun yedim piç. Bu ne amına? Harbi aynı Ceylin sana benziyor.
Zaten
Oha, aynı ben ya.
Dolabın dışına çıktım amına.
A
Aa yürüyüşlere bak, yürüyüşlere bak. Aynı yarakım gibi. Ne özürlü bir oyun bu amına koyayım ya.
Harbiden. kırk dört sente bile değmiyor.
Bunu yapan niye yaptı? Ben hani sadece Enes demek istiyorum ben sadece.
Bunu neden yaptın?
Ya bence çok güzel bir oyun.
Ya vallahi Allah aşkına de git ya.
Bir şey diyeyim mi? Yarrağımı koysam Unity'ye daha iyi oyunu yaparım.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Одними из основных флешки свидетельств.
Aynen, bence de çok haklısın biliyor musun?
Deyince nedense şey yok mu? Ağlattığımız Rus bebeler var aklıma geldi.
Ne oluyor oğlum? Biri geliyor. Silas mı geliyor amına koyayım?
B D S M tepsi var.
Gelmiyor gelmiyor, kaç abi kaç. A
Gelmiyorsa niye kaçıyorum abla? Gelince kaçmam lazım değil mi? Aha, Ceylin geliyor.
Abi of, o yürüyüş kimsede yok.
Ben ne bulacağım amına koyayım? Hala bir ton bir şey bulmam lazım. Bitmiyor amına soktuğumun bölümü. Ya ben niye bok aramak zorundayım? Aha bir tane daha buldum. Yürüdüğüm yerde bok buluyorum. Keşke bir tane daha bulabilsem. Bulsam da siktir olup gitsem.
Ve her bulduğunda da başarım veriyor.
Tabii oğlum. Sıçtın diyor amına koyayım.
Nice.
Oğlum bir oyunda bok aramayacağımı hiç düşünmezdim amına koyayım. Aa buldum.
Ha buldum.
Alabilir miyim amına koyduğumun bokunu? on saat bok arayacağım diye amına koyayım.
Harbi.
Göt, abi göt kovalıyor seni.
Aa. Aa götüm. Aa götüm.
Ah.
Sal beni.
Abi.
Alalalalalalala. Yarrağımı vurursun ki. Yarrağımı vurursun ki. Şuna bak. Ne çirkin orospu çocuğusun lan sen. Seni var ya. Aynı ee, Yaren.
Lan meme mi bu?
Ya Mehmet de değil ki bu. Ne oldu belli değil. Abi gider misin kapının önünden? Araba nerede? Aha burada. Selamünaleyküm.
My dick.
My dick. Russiaphobia.
Çok iyi değil mi bu oyun?
Yarram gibi oyun.
<chuckles> Aha.
Bence de yarrak.
Aha dediğine göre bu bölüm benim yarraydım bölüm galiba.
Azra burada çok zorlanmıştı.
That's good.
Harbi mi sikiyorsun?
Biz kız değil miydik? Nasıl böyle sesler çıkartıyoruz
Evet.
Noel dayı aptal dayı sen de yemişsin kafayı.
ya?
Sen Noel ayısın, Krobir dayısın.
Robbie ayısın.
Gücün yetiyorsa vur vur yiyorsa.
Aha baba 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 baba. Türkiye'de zargana. Drill rapçi amına koyayım. Karşısına böyle şey vantilatör koyduğuna yok oluyorlar. Hmm, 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 hmm.
Evet galiba bizi sikiyorlar.
Amına koydum nasıl vuruyorsun ya?
Abi git. Abi vallahi git. Yarram nasıl bir oyun mekaniği bu? Demin vuruyordu. Bu ne amına koyayım?
Bu kim abi? Hadi bunu da birine benzet.
Tamam dedim ya zaten Zargana T R rapçisi diye.
Ha, şimdi mahlukat ne rap?
Aa götünde bok var. S A. Götündeki boku alabilir miyim?
Alamaz.
Noel dayı vursana şunu kafasına. Bir şey diyeceğim.
Ayısı, Krobi ayısı.
Benim sike sike onun götündeki boku almam mı lazım?
Hayır. Azra'ya ben demiştim alamamıştı, alınmıyor abi merak etme denedik biz onu.
Gelme buraya, gelme buraya aşkım gelme.
Ay eyvah.
Hay ananın amına koyayım. Sen nereden gördün beni ya? Yapıyor bana.
<sighs>
Bu ne amına? Ya bunları niye birbirlerine dövdürtemiyorum ben ya? Anime kızıyım lan ben. Amına koyayım ben bunun içine değil miyim?
<chuckles>
Öyle.
Gir çık yap.
Ya ananın amına koyayım.
Gir çık yap.
Yeter bu ne ya? Bu ne kardeşim ya? Yanlışlıkla başka bir dolap buldum. Olsun. Ey tiplere bak. Ya ananın amı nasıl vuruyorsun? Abi tekrar girdim çıktım. Ama senin ananı sikerim. Eh bu da buradan. Heh bir grup dönmedik mi beyler? Hadi bakayım. Noel Baba ile bir grup yapmadan ölmem amına kodumun hayatında. Ne tarafa bakıyorum lan ben? Ha. Bu ne amına? Bey Celin.
Lan!
Pardon Azra bu. Lan Azra. Bey. Azra kadar siker harbiden.
Bu ses ne abi?
Sıçtım. E bu burada böyle nöbet bekleyecek herhalde. Abi gitsene artık.
İnanırım.
Ayısı.
Gitmiyordu orospu çocuğu.
İçine diyorsa tam tak diyor.
Mesken bellemiş.
O geğiriyor bir de arada sırada ama.
Ya o geğirme şey ben bok aldığımda yerden oluyor. Aa! Ana! Bak eğilince bu bana vurabiliyor.
<chuckles>
<laughs> Ayağa kalkınca aa vuruyor hala.
Üzüldüm ben.
Hiç. Ha, hayır ya.
Ayakta, ayaklarına gözünü seveyim.
Hayır ya.
Ayakları koyuyor.
Ananı satayım. Koltuğu kırdım sanırım.
Aa.
Ya kafana sokayım ya. Beni niye bu oyuna soktun sen ya?
Grup yapacaklar sana haber sonra.
Yapsınlar amına koyduğumun. Ne yarram yapıyorlarsa yapsınlar ya.
Sen hala bu oyuna nasıl devam edebilme mentalitesine sahipsin onu anlamış değilim abi.
That's good.
Oyun çok kaliteli bir oyun bu arada. Bak bak bak. Yürüyüşe bak. Yürüyüşü kestim.
Aynen bir oyun.
Lütfen beni salar mısın Noel?
Ah, that's good.
Ah, that's good.
Abi ben yazıdan daha çok korkuyorum.
Bir şey bana mı
Ne oldu amına koyayım?
Ne oluyor?
saldırıyor amına koyayım?
Abi Azra da onu çok yaşadı.
Ne oluyor oğlum?
Seslendirme yaptım işte.
Çark geldi.
Evet.
Abi bir daha da bana cugara uzatsana ya.
<chuckles> Götündeki bok çok şekil ama.
Tabii oğlum.
Azra onu almayı denemişti de alınmadığı için bir şok uğramıştı. <laughs>
Adamın götündeki boku da almayalım bir zahmet ya.
Başka türlü bir şey yok.
Ananı sikeyim. Ben yokum ki.
Kahretmesin sizi ya.
Mal nereye geliyor? Nereye geliyor?
Nereye gidiyorsun amcık?
Eğilme,
Eğilince görüyor.
Nereye gel?
eğilince oluyor.
Oyun mekaniğine bak, eğilince görüyor ya.
<chuckles> Eğilme o zaman.
Ceylin'in ee, Ceylin'le beraber parka gitmem gerekiyor.
Anam.
Salıncakta sallayacağım.
Abi ben salıncağa binemiyorum ya.
İlk defa bir bölümde amına koyayım çok kolay bokları buldum.
Ben o yüzden salıncağa binemiyorum.
Ya Azra lütfen beni kovalamayı bırak.
Yazık oldu.
Ne olur beni kovalamayı bırak. Heh geldi amına koyayım oraya kadar.
Kral bir ayız.
Gitmez de şimdi.
Tipe bak.
Bak.
Tam Azra baksana. Bir de onun gibi şöyle bir kahkaha atsa.
<laughs>
Yapıyor yapıyor, güzel yapıyor öyle.
Azra'nın
Aniden arkana dönersen senin o var ya götüne şut çekerim.
<chuckles> Çok iyi.
Topal dayı gibi yürüyor amına.
<laughs>
Kakan mı geldi ne bu başkalaşım amına koyayım. X X X sex shop, private shop. Ne yapabilirsin kadar şey bana. Harbi. Senin ananı sikeyim ben ya. Senin harbi ananı sikeyim ben ya.
Kim?
Amına koyayım Çaycı Hüseyin gibi çarsın. <laughs> Siktir git Allah aşkına.
Ölüp ölüp diriliyor mu?
Ölüp ölüp dirilmesi değil amına koyayım. Şuna baksana. Aa biri osurdu.
Harbiden.
Çaycı Hüseyin'le Azra karışımı. Ne bulmam lazım benim şimdi? İki tane para çantası, flash sürücü. Ya flash'ı ne amına koyayım ya? Şuna bak.
Flash.
Bu flash bellek, para çantası hediye.
Birleştirip
Aha Noel dayı ile onlar bir birlikte şeyler yaşasın. Ben buradan kaykılayım gideyim bak. Azra müsaade et.
Burada da bebe var.
Hay Azra ananı var ya.
Ya gitme, üstüne git üstüne.
Siktir git şuradan Azra.
Git oraya.
Ya şuna bir tepki vermem lazım ama benim ya. Bir reaksiyon vermem lazım benim ya. Benim buna bir cevabım olmalı bence ya. Ben nereye gidiyorum amına koyayım? Ver şunu. Azra çık şuradan.
Taramıyor, taramıyor, taramıyor.
Azra çık şuradan. İki tane para çantası kaldı.
Azra çık şuradan.
İki tane hediye kaldı. Bir tane flash disk. Flash disk yok amına koyduğum map'imde. Azra siktir git.
Hah bak.
В Гааге, флешки.
Return to car. Ananın ama araba nerede?
Одними из основных флешки.
Ha sus senin de ananı sikeyim. Aa bu ne lan?
Onun değişmezdi ya.
Ha siktir git ya. Ya gerçekten gördün mü beni ya?
Bitireceğiz oyunu.
Oha.
Abi koş koş.
Hiç almamışlar nerede?
Tara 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 tara. Amına koyduklarım elinizde keleş var, taramıyorlar da.
<chuckles>
Keleş tutan şey gördüm. Trump gördüm amına koyayım.
Ama hiç dava yemişler midir acaba bu oyundan ya?
Dava ister bu oyun döner misin?
Hiç sanmıyorum.
Bence Putin'in hoşuna gitmiştir bu oyun.
Aa o ne lan?
Olabilir.
Zor bölüme geldin abi. Burada arabayı da bulmak çok zor. Bir insan bulsun da.
Ne bulacağım? on beş tane hediye, beş tane para çantası.
Oklar da bitti abi.
Bok yok, flash sürücü yok.
Böyle başarım kazanıp duruyor.
Başarımının amına koyayım. Ben buradan siktir olup gitmek istiyorum. Teyzem vallahi ben seni görmedim. Ben sen de beni görmedin. Şunu alayım gideyim. Haydi görüşürüz. Kendine cici bak. Gelmiyorsun değil mi lan?
Gelse ses çıkar abi, gelmiyor gelmiyor.
Hmm. Diye sesler çıkartıyorlar içeride.
<chuckles>
Burası ne amına koyayım ya. Araf gibi bir yerdeyim amına koyayım. Bir tane canavar varsa okeyim biliyor musun? Sabah kadar burada takılırım. Ama sence hiç böyle bir yerde bir tane şey olur mu?
Ah, that's good.
Ah, that's good.
Abi yazın bu seslere baslı koyar mısın özellikle videoya?
Sen ayıpsın.
Dalga geçiyorsun değil mi şu an?
Hayır.
<chuckles>
Ya amına koyayım abi ses kaydı pardon ben videoyu aldığını bilmiyordum ya.
Nasıl bilmiyorsun lan? Başta söyledik gerizekalı.
Lan ben başta yoktum hatırlarsan sıçıyordum ama.
Dur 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 sikeceğim başını.
Başta geldik. Oha.
Biri kapıyı açtı. Açma pencereyi, esmesin yerler. Seni sevdiğimi duymasın eller.
Peşime düşmüşler bütün güzeller.
Abi vallahi bak amacım çalıp çırpmak değil, döküp kırmak değil, sikip atmak değil.
Kırıp dökmek.
Allah'ın adıyla geldik. Selamünaleyküm. Onunu sikim, o ne lan? Bana doğru mu geliyorsun sen? Gelme, gelme. Bak gelme. Gelme, çok kötü şeyler yapabilirim sana. Suratına doğru bir pırt salarım. Neye uğradığını şaşırırsın. Sen beni daha tanımıyorsun ha baba. Amına kodumun yerinde hiçbir şey de yok ki. Ne? İki tane para çantası bulacağım. Dört tane hediye. Yarramı bulurum ben burada. Hah, kargamız da eksikti. Ah, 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 amına kodumunu. Orada da bir abi daha var. Maşallah. Bir sofra kuraydık.
Tamam.
Eee, abi senin çok ismini duydum. Seni bana çok methettiler. Saygılar, hürmetler abi. Şu an götüme bakıyorum ben, biliyor musun? Hani saldım salacağım çünkü. Hani göt meme canavarıyla karşılaştım.
Ya bu oyunda nasıl korkabilirsin ya?
Azra'nın bizzat kendisiyle karşılaştım. Yani böyle bir şey beklemiyordum.
<chuckles>
Şuradan şuradan gitsem.
Göt meme canavarı ne Allah aşkına ya.
Götümü duvara yasladığım an bir şey olmaz gibi.
Bak yerde hediye var, hediye al.
Ha?
Bak hediye.
Tanrı'nın bana hediyesi değil mi bunlar? Ama.
Evet. Doğum günün ya.
Ha, espri yapışa bak ağzın.
Evet. Yemin ederim. Online'da oynayamam.
Oğlum bak bir yerden sesler geliyor. Ben bu oyunu iade edemiyorum ya.
İade edersin de Ceylin'e gidebilir belki parası.
Gitsin baba, ona gitsin ya. Abi üç tane hediye çantasını nereden bulacağım ben ya? Aha bir tane buldum. Hala her bir sike dokunduğumda achievement geliyor. Aha bir abi var orada. Abi selamünaleyküm. Aa orada bir tane var, önünde var. Bana gelme ne olur, bana gelme ne olur. Ne olur bana gelme, bak çok iyi gidiyordum ben. Bu ne amına koyayım böyle. Ha gel amına koyayım ya. Gene de iyi ilerledim. Ben bundan nasıl kaçacağım peki? Hani saklanacak bir yer de yok. Belli bir süre sonra peşimi bırakacak mı?
Koşacağım.
Hala geliyor amına koyduğumun çocuğu ya. Hah götten götten vur bana.
Vallahi inan bilmiyorum abi.
Götten götten vur. Oğlum hani ağaçların arasından dodge da atamıyorum.
Vallahi.
Yani oyunda herhangi bir mekanik yok. Hala geliyor. Bir tane hediye şeyini bulamadım ya. Ha buldum. Turn a car. Okey dönelim. Nerede ama bu amına koyduğumun arabası?
Oğlum oyunundaki direktifleri Steam'den verdiriyorlar şaka mı oğlum?
Ah belime belime vuruyor orospu çocuğu.
Koş, arabayı bulman lazım şu an abi.
Allah Allah, sen ciddi misin oğlum? Ananı sikeyim, o ne lan? Aa cici kuş.
Yeni yapıyor.
Ananı sikeyim.
<unintelligible>
Nerede araba? Oğlum bir arabanın farını yakaydınız. Hala arkamda, Allah senin belanı versin ya. La salla beni.
Anlıyorum.
Hala geliyor. Araba nerede? Bu ne yapıyor? Hala geliyor. Sıkılmıyor, yorulmuyor da amına koyayım. Hala geliyor. Ha bıraktı lan. Senin de aşkın buraya kadarmış. Senin de aşkın yalanmış. Bana yalanmamış aşk lazım.
Bırakınca laf, bırakmayınca laf.
<laughs> Tam toksik ilişki adamıyım amına.
Olmuş ama.
Azra gene burada. Oğlum araba nerede amına koyayım? Sağlıklı bir T R insanı. T R genci. Oğlum araba nerede amına koyduğumun arabası? Biri çık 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 yapıyor amına. Abi bak sen çok iyi bir abisin. Ananı sikerim. Yolu mu takip etmem? Eee içkici bir abi var orada amına koyayım. Oğlum hepsi üstüme üstüme geliyor. Ananı sikeyim. Bunlar beni saniyesinde yok eder.
Abi arabayı nasıl bulamadın hala?
Yok. Abi ben şuradan izninizle. Oğlum üç tanesi burada, ananı sikerim ha. Şuradan şöyle ben kaykılayım. Hiç sizde işim olmaz. Ananı sikeyim. Bu ne amına koyayım? Oğlum araba nerede? Nereden bu semavi ışık geliyor amına koyayım? Aa penguş var. Oğlum bir yerden kapı açma, kapı kapama sesi geliyor. O kapıyı yağlayın ananızı var ya. Oğlum yol bura amına koyayım. Araba nerede?
İntikam
Allah belanı versin, canavar kovalıyorsun. Senden bahsetmedim canım abim. Sen çok eli yüzü düzgün. Hakan Yara benziyor lan. Lan nereye gideceğim lan? Abi müsaadenle ben şuradan şöyle geçeyim.
O sırada bulamadı değil mi?
Aa Azra da burada.
Abi bak Azra.
Azra senin götüne.
Yazık kesin.
Bu ne amına koyayım ya? Akraba evliliği Aatrox gibi. Kha'Zix desen Kha'Zix de değil. Lan nereye gideceğim? Yol bitti amına koyayım. Araba nerede olabilir? Beni toplanın sikin amına koyayım. Araba maraba yok burada. Aa bu ara, ara bu aradan gidiş var mı lan?
Var.
Oğlum ben map'in dışına çıktım. Ananın amına koyayım. Beni bunun için mi buraya getirdiniz ya?
<chuckles>
Sanki biri bana buradan git dedi amına koyayım. Abi yapacağınız map'i sikeyim. Bura niye var? Herhalde canavardan kaçmak için diyeceğim.
Canavar seni buraya sıkıştırsa abi hiç güzel şeyler olacağını düşünmüyorum ben.
Yani o saatten sonra zaten tekbir getirir.
Zülkel.
Bu ne oğlum, ben nereye gidiyorum ya? Oğlum araba maraba yok bak, beni sikiyor bunlar. Arabanızın da tekerini sikeyim. Ben neredeyim amına koyayım ya? Aha o ne?
Ah.
Amına koyduklarım. Senin ben saçını sikeyim ya. Oyun bitti mi şimdi? Tıklanmıyor abla, tıklanmıyor. E oyun bitmedi mi hala amına? Bu nasıl bir sahne?
O
Oy.
<chuckles> Ne izliyoruz biz şu an?
Bilmiyorum ki. Lan basıyorum, her şeye basıyorum, yok. Ya yapacağınız oyunu sikeyim. Bu ne oğlum?
<chuckles>
Hiçbir şeyden bir şey olmuyor amına koyayım. Ya yapacağınız oyunu sikeyim ya.
yapanların beyni.
Oyundan çıkış yapamıyor.
Gayet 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 iyi bir parası vardı bu arada.
Aha ne oldu?
Hak ediyor o parayı sonuna kadar.
Bu paraya kırk dört sent hak ediyor evet. Bana kalırsa on da hak etmiyor da.
Ya sikerim böyle oyunu ya. Alt tab da atın- şey ha attım amına koyayım alt F dördü sonunda. Ben böyle oyunu gelmişin ayrı, geçmişin ayrı, yapımcısının ayrı, yapanın ayrı. E, emeği geçen herkesin ta anasını götürüyorum. Ya ben bu Ceylin'i dövemiyorum ya. Ama şey gibi
Ama
İstediğim kadar
böyle hani Allahsız Buğra gibi böyle ama.
elini al.
Bu oyun yeter bu kadar. Hadi sik- dağılın, ben canım sıkıldı. Al al çık lan, çık kanaldan.